Acun abi hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar kuzum.
Merhaba dondu.
Merhaba merhaba, hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar.
Oo, oh my god, bu nasıl domates çorbası böyle? Ay.
Arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Karşı kırmızının koşu karşı komşunun kızı düşüyor lan. Lan lan içeri.
Ellerine sağlık, döktürmüşsün ve Acun abi.
Afiyet bal olsun.
Misafirimi nasıl buldun Acun abi?
Fransa Konya maçına buradayız. Konya'yı seviyoruz, evet.
Süper.
İnşallah inşallah tabii ki.
Çok güzel ağırlandık.
tabii Bal olsun.
Biraz hızlı bir gelişme ama her şey güzel.
Süper.
Aman merem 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 ne derdin. Aşkım baksana bana aşkım, güzel bir şarkı aç dinleyelim. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bura borun boruyor. Ne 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 ne. Barakam sigara içmişken sigara vay vay vay.
Dalga ha.
Aşkım. Aşkım.
Efendim sevgilim.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim canım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni seviyorum aşkım. Yeter ki mutlu olalım.
No no hadi hadi. No hadi hadi. Amcaları bakın hadi hadi. No hadi hadi.
Sürene tamam.
Vatandaş.
Başla. Sonunu kiminle geçirmek istersiniz? A. Eşiniz.
B. B.
Kurban olayım sana ey nazlı hilal.
En hasta sana kurban olayım. Annem gülüyor ya.
Tekrar geri döneyim.
Taksi.
Yolcu.
Tüh, Allah kahretsin. Taksiye bindi. Benim de yanımda taksiye verecek param yok. Ne yapacağım ben şimdi? Aa! Şu öndeki taksiyi takip eder misiniz çabuk?
Ne diyorsun sen kardeşim, babanın malı mı bu?
Ama benim Burcu'ya gitmem lazım.
Bu otobüs Burcu'dan geçmez. Mecidiyeköy'e kadar gider. Binmeseydin.